Doğu Türkistan'daki sıkıntıların giderilmesine dair hükümetimizin ciddi adımlar atacağına olan inancımızı muhafaza ediyoruz. Bununla beraber Doğu Türkistan'da yaşananları yakından takip ettiğimizi, Çin devleti başta olmak üzere ülkemizdeki işbirlikçilerini de buradan uyarıyoruz. Doğu Türkistan'da yapılan insanlık dışı devlet terörüne derhal son verilmelidir. Son olarak Doğu Türkistan'daki bu vahşetin bir an önce son bulması için Birleşmiş Milletler, İslam İşbirliği Teşkilatı ve Avrupa Birliği gibi bütün Türk İslam dünyası Doğu Türkistan'ın hürriyeti, bağımsızlığı ve Çin'in zindanlarından kurtulması için görevlerini ifa etmelerini istiyoruz.
Bugün bu meydanda toplanan halkın durumundan Çin Komünist Partisi ders çıkarsın.
Türkiye mi? Gayda sükut kılsımı, gayda vatanımızdaki muşu azap okavatlı kösümü, xalqaro siyosat, diplomasiya degan mushu uslub bilan sukut tursumu, axir chidayolmay 3 kun avval Türkiye hükümetininki beyanatçısı Ömer Çelik bir beyanat qildi. Allah razı olsun devletimizden. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'den hürmetli Reis Erdoğan'dan razı olsun. Muşunçuluk dünya kozgulup Şarkı Türkistan meselesini gün tertibiga kelganda elbette Türkiye sukut qilsa bu to'g'ri olmaydi. Haqning, adaletning ve mazlumning tarafida bo'lgan hürmetli Reis Erdoğan ve hükümeti Xitoyga nihoyatda siliq sipoyi, nihoyatda diplomatik bir nazokat bilan Sharqi Turkiston masalasini eg'izga olsimi, yuqorida Ömer Qo'lho'ja degandek, Xitoy Turkiyaning eng kichik e'tiroziga taqommul qilolmoqlik. Xitoy Turkiyaning Sharqi Turkiston davosining egasi bo'lganligini bilgachga.
İnsaniyet bugün o'zi uchun texnikalik bir dushman izlamoqchi bo'lsa, texnikalik bir dushman deb qaramoqchi bo'lsa, yer shari va insoniyat va hayotni Xitoydan iborat bu dushmanni dushman deb bekitishi lozim, tunish lozim. Ammo buningdan keyin agar buni dushman deb bekitmaydigan, insoniyat dunyosi kech qolgan bo'ladi. Bu Türk dünyası, Türkistan xalqi kechikkan bo'ladi. Xitoy birinchi qatim besib kirdigan, birinchi qatim dushman deydigan davlat.